Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu geçtiğimiz günlerde Türkmenistan ziyareti kapsamında Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'la görüştü. Bakan Çavuşoğlu görüşmenin ardından Türkmenistan Devlet Televizyonu'na açıklamalarda bulundu.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu geçtiğimiz günlerde Türkmenistan'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Çavuşoğlu buradaki temasları kapsamında Türkmenistan Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'la görüştü. Görüşmede iki ülke arasındaki olumlu ilişkilerin daha da pekiştirilmesine yönelik çalışmalara değinildi. Türkmenistan Devlet Televizyonu'na açıklama yapan Çavuşoğlu öncelikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını iletti. Ardından Türkiye, Azerbaycan ve Türkmenistan üçlü zirvesinin hazırlıklarına başlandığının altını çizdi.
Muhammedov'a şükranlarımı arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın selamlarını ve en iyi dileklerini getirdim. Telefon görüşmesinde hürmetli Prezidentimiz Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı Türkmenistan'a davet etmişti. Ve bu ikili zirvenin hazırlıklarına başladık. Sayın Cumhurbaşkanımız memnuniyetle anavatanımız Türkmenistan'a gelmek istiyor. Ayrıca önümüzdeki süreçte üçlü zirveler var. Türkiye, Türkmenistan, Azerbaycan zirvesi. Onun hazırlıklarını da başlattık. Türkmenistan Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın dönem başkanlığını üstlendi. Bakanlar Konseyi toplantısı başkanlığını üstlendi. Biz de şu anda zirve başkanlığını yürütüyoruz. Yine bu yılın sonunda 28 Kasım'da Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın zirvesi de Türkmenistan'da gerçekleştirilecek.
Çavuşoğlu iki ülke arasındaki ticaret hacminin pandemiye rağmen arttığına işaret ederek ticaret hacminin daha da artırılmasına yönelik çalışmaların devam ettiğini belirtti.
Türkmenistan'da özellikle Covid mücadelesindeki başarısından dolayı gönülden tebrik ediyorum. Diğer taraftan pandemiye rağmen ikili ticaret hacmimiz arttı ve bu ticaretimizi daha da arttırmak için neler yapabileceğimizi de görüştük. Türk firmalarına olan güven ve destekten dolayı ayrıca şükranlarımızı arz ediyoruz. Önümüzdeki süreçte enerji koridorları, yine lojistik ve ulaşımla ilgili önemli projeleri hayata geçirmek için hep birlikte çalışacağız.